Hakkımızı söke söke alırız.
Değerli emeklilerimiz, değerli yurttaşlarımız, iki bin yirmi bir bütçe yasa tasarısı Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşülmektedir. Komisyon görüşmelerinden de anlaşılacağı üzere Saray ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çoğunluğu bütçenin, çoğunluğu bütçenin sadece kendi istekleri doğrultusunda geçmesini amaçlamakta, halkın ihtiyaçları yönünde hiçbir değişikliğe izin verilmemektedir. Oysa bütçe metni bütün bir ülkenin kaynaklarını, gelirlerini ve bunların kimlere nasıl dağıtılacağını belirleyen en önemli metinlerinden biridir. Ülkenin bütününü, bütünü, bütün kurumlarını, meslek odalarını, sendikaları, demokratik kitle örgütlerini, işçileri, köylüleri, emeklileri, esnafı, işvereni, emekçileri, kadınları, gençleri, kısaca bütün yaşayanları doğrudan etkilenmektedir bu bütçe tasarısı. Ancak bu kapsama rağmen bütçe tasarısı adeta kaçırılırcasına hazırlandı ve şu anda görüşülüyor. Bu görüşmelerde bizlerin görüşlerine başvurulmamakta, temsil ettiğimiz kesimler yok sayılmaktadır. Bu sarayın ve Türkiye Büyük Millet Meclisi çoğunluğunun siyasi tercihidir. Bu siyasi tercihte yoksullardan, kadınlardan, çalışanlardan, emeklilerden, işçilerden değil, sermayeden, rantiyeden yana kullanılmaktadır. İyice yerleştirmeye, toplumsal muhalefetin her adımını engellemeye yönelik hale gelmiştir. Her ne kadar manipüle edilmeye saklanmaya çalışılırsa da Sağlık Bakanlığı'nın kendi açıkladığı vaka, hasta ve kayıp sayısı bile durumun böyle geçirilemeyeceğini ortaya çıkarmıştır. Tabloyu daha da vahim hale getiren bir başka unsur ise sağlık personelinin de görülen vaka, hasta ve ölüm sayısını giderek artmasıdır. Salgına karşı canla başla fedakarlıkla çalışan sağlıkçılar için gereken önlemlerin alınması için onur kırıcı bir şekilde tekrar yürürlüğe sokulmuştur. Bu tedbirler yerine halk sağlığı önlemlerinin, koruyucu hekimliğin, sağlığın bütünüyle kamusal ve parasız bir hizmet olmasının koşulları yaratılması gerekirken, sağlıkta özelleştirmenin simgesi olan şehir hastaneleri yapımına hız verilmiştir. Oysa